Bir tabletten, cep telefonundan çiziminizde de o anda bakabilirsiniz. <clears throat> Şimdi geldik os hyoideum'a. Os hyoideum dil kemiği şöyle at nalı şeklinde burada bulunuyor tam. Ve hyoid üstü kaslar var ve hyoid altı kaslar var. Kaslarda biraz bahsedeceğiz. Hyoid kemik burada C harfi şeklinde. Hiçbir eklem kemikle eklem yapmaz. Direkt olarak eklem yapmaz. Kaslar aracılığıyla tutunmakta. Yani kuru bir iskelette hiçbir yere tutunmadığı için düşer bu arkadaşlar. Şimdi <clears throat> omurga. Omurgaya geldik. Omurgayı hatırlarsanız biraz notlarda bahsettik. Omurgamıza şu şekilde de size bir çizelim. Şimdi şurası boynumuz arkadaşlar. Burada şöyle kafatasımız yer alacak burada. Şurada omurgalarımız var işte. Şurada 7 tane boyun omurumuz olacak. Bu boyun omurlarımız bu 7 tane boyun omurumuz şu şekilde bir kavis yapacak arkadaşlar. 7 tane boyun omurumuz şu şekilde bir kavis yapacak. 7 tane boyun omurumuz. Burasına boyun kavsi, servikal kavis diyoruz. Boyun. Bakın boyun bölgesi şöyle arkaya doğru boyun. Bundan sonra toraks bölgesi var. Toraks bölgesi de şöyle bir kavis yapacak. Toraks bölgesi. Toraks bölgesi de bu şekilde bir kavis yapacak. Burası da göğüs bölgesi. Göğüs bölgesi. Bakın bu fazla olduğu zaman kamburluk oluyor zaten. Ondan sonra lumbal bel bölgemiz var. Bel bölgemiz de gene aynen boyun bölgemiz gibi bakın bu tarafa doğru Bir yay şeklinde. Bu da hamilelikte lordoz, fizyolojik lordoz oluyor. Bu daha belirginleşebiliyor. Hamilelik dışında olursa patolojik lordoz deniyor. Şurada da sakrum ve kuyruk sokumumuz var. O da bakın gene yönü bu şekilde. Burası da sakral kavis. Sakral kavis. Latincesi bunların servikal kavis, torakal kavis, lumbal kavis ve sakral kavis. Türkçesi boyun kavsi, boyun eğriliği, göğüs eğriliği, bel eğriliği, sakral eğrilik şeklinde. Şimdi bakın şu göğüs ve kuyruk sokumundaki, sakrumdaki eğrilik zaten her zaman doğuştan olarak var. Biz boynumuzu, bebek boynunu dik tutmaya başladığı zaman bu servikal kavis oluşuyor. Normalde böyle düz. Bebek boynunu dik tutmaya başlayınca servikal kavis oluşuyor. Bel kavsi ne zaman başlıyor? Bebek oturmaya başladığı zaman oluşuyor. Şimdi bir de skolyoz, kifoz ve lordozdan bahsedelim. Skolyozu da şurada gösterelim. Skolyoz arkadaşlar, şurada normal olarak omurgalarımız var. Göğüs bölgesinde skolyoz olursa şöyle bir S şeklinde omurgamız S şeklinde oluyor. O zaman torakal kifoz, toraks bölgesinde. Belde de aynı şekilde olabilir. S şeklinde olabilir. Bu da lumbal skolyoz deniyor. Skolyoz S harfi şeklinde omurumuzun yer değiştirmesi. Bakın bu göğüs bölgesinde kamburluk olursa, kifoz olursa buranın şekli öne doğru eğiliyor. Tabii ki kişi de biraz şu şekilde iki büklüm olmuş oluyor sırtında. Yaşlanınca zaten fizyolojik olarak bir kifoz, yani kamburluk olayı başlıyor ve devam ediyor. Şimdi şöyle çevirelim. Şimdi oldu.
Tipik bir omurgada bir kere omurun gövdesi var. Ortasında omur deliği var. Omur arkı var. Yanlarında transvers çıkıntılar var. Arkasında dikensi çıkıntı var. Omur arkının demetçik bölümü var. Levha bölümü var. Üst eklem çıkıntısı, alt eklem çıkıntısı, alt omur çentiği, üst omur çentiği var. Bu üst ve alt omur çentikleri birleşip spinal sinirin geçtiği oluğu yapıyor. Bunların hepsinin ayrıntılı çizimleri var. Bunlar bel fıtıklarında önemli. Bunların ayrıntılarını manuel terapi derslerimizde anlatıyoruz arkadaşlar. Manuel terapide bunları ayrıntılı anlatıyoruz. Şimdi sadece söyleyip geçeceğiz. Çünkü dersimiz kurma ve anatomi. Gene üst ekstremite kemiklerinden manuel terapide ayrıntılı bahsediyoruz. Burada anatomiye giriş dersinde de az önce söyledim, tabloda da gösterdim. Videodan izleyebilir ilgili arkadaşlar. Buradan da tekrar göstererek devam edeceğiz. Köprücük kemiği bakın şurada. Köprücük kemiği burada. Kürek kemiği şöyle şu arkada. Üst ekstremite kemiklerinden klavikulanın yerleşimini gösteriyoruz. Kürek kemiğinin yerleşimini gösterdim. İkinci ve yedinci kaburgalar arasında, kürek kemiği ikinci ve yedinci kaburgalar arasında. Köprücük kemiği birinci kaburganın hemen üstünde yer alıyor. Şimdi üst ekstremitenin serbest bölümündeki kol bölgesinde yer alan kol kemiği, pazu kemiği, humerus kemiğini görüyoruz. Bu kemik arkadaşlar kırılabiliyor. Şurası baş bölgesi. Baş bölgesi omuz eklemini oluşturmak için üzere kürek kemiği ile eklem yapıyor. Burada anatomik bir boyun var. Bir de cerrahi boyun dediğimiz bölüm var. Bu cerrahi boyun şurada yer alıyor, cerrahi boyun. Kemiğin proksimal ucunun, yani vücuda yakın ucunun en zayıf kısmı ve burada kırılabiliyor veya travmalar olabiliyor. Ne oluyor? Burada nervus axillaris, aksiller yani koltuk altı siniri ile komşu ve bu sinir buranın kırıklarında yaralanabiliyor ve omzumuz biraz düşük olabiliyor. Şimdi Bu kol kemiğinin gövde kırığı olursa, yani ortadan kırılırsa ne oluyor? Bu kırıklarda nervus radialis ve arteria profunda brachii yaralanabiliyor. Nervus radialis yani radyal sinir yaralanırsa ne oluyor? Yani şuradan bir travmayla şu arkadan yaralanırsa ne oluyor arkadaşlar? Düşük el oluyor. Şu şekilde düşük el oluyor. Yani şuradaki kaslar çalışamadığı için elimiz düşüyor, düşük el görünümü oluyor. Eğer düşük el varsa şurada kırık olma ihtimali yüksek. Nervus radialis sinir hasarı olması ihtimali var. Şimdi bu pazu kemiğinin şurada kondilleri var. Bu kondillerin üstünde kırık olursa biz buna tıpta suprakondiler kırık diyoruz. Eğer suprakondiler kırık olur ne olursa burada arteria brachialis yani kolun ana atar damarı yaralanabiliyor. Başka nervus medianus dediğimiz sinir yaralanabiliyor. Nervus medianus yaralanırsa ne oluyor arkadaşlar? <clears throat> Nervus medianus şu üç parmağı uyardığı için bunlar bükülemiyor. Ve şu iki parmak bükülüyor. Şurada zayıflık oluyor ve durgunluk oluyor. Ve şöyle dediğimiz ape hand yani maymun eli görünümü oluyor. Nervus medianus siniri hasarlı olsa ape hand yani maymun eli görünümü oluyor. Nervus medianus'ta. Nervus medianus da şuradan seyrediyor. Karpal tünel sendromunda da burada da tıkanabiliyor sinir. Ama biz şu an şuradan felç olduğunda olan bulguyu söylüyoruz. Karpal tünel sendromu ile sıkışırsa bu bulgu olmuyor. Başka bir bulgu oluyor. Karpal tünel sendromu da notlarınızda mevcut. Karpal tünel sendromu olduğunda hatırlatalım. Yeri gelince gene anlatacağım. Şuradan kuru kupa uyguluyoruz. Bunun uygulaması benim oradaki renkli güzel çizimlerim buradaki Facebook kapalı grupta notlarda var. Onları görebilirsiniz. Yeri gelmeden söylüyorum ki şimdi ilginizi çeksin, okuyun. Yeri geldiğinde de karpal tüneli gene size anlatacağım. Hazır nervus medianus'tan bahsetmişken orada da bahsedelim. Bakın daha biz kemik dersindeyiz ama bakın size kasları, sinirlerin hasarını son dersimizde olacak şeyleri de anlatıyorum. Çünkü amacımız dersimizin ortasına geldiğinde hepsini, çoğunu öğrenmeniz ve dersimizin sonuna kadar da hepsini öğrenmeye devam etmeniz. Yani sorular cevaplarla dersin ortalarında bir bakacaksınız ki çoğu şeyi öğrenmişsiniz zaten. Çabuk öğrenenler olacak. Dersimizin ikinci kısmı tekrar mahiyetinde olacak.
Evet. Şimdi eğer şurada dirseğimizin iç kısmında, burada kemiğin son kısmında kondil dedik ya, suprakondilerdi. Medial